Arkadaşlar merhaba. Bir Brawl Stars videosuyla karşıyasınız. Ben buradakileri gördüğüm anda çıldırdım arkadaşlar. Çünkü çok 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 güzel oyun sinirisi veriyor.
Bullet Storm!
Bakın benim şu an bu kadar var. Arkadaşlar ilk Brawl Stars videomuzda
Mode.
Angelo'yu çıkartmıştık.
I am the drama.
Şu anda onunla oynamak istediğim için onunla oynayacağım. Arkadaşlar oynamamı istediğiniz karakterler varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Super rare.
Arkadaşlar oynarken abone olmayı unutmayın. Değil mi Deniz? Hı? Hadi.
Abone olun.
Look at my fabulous wings.
Deniz de diyor ki abone olun.
Up, up, up. All eyes on me. I can't even.
Abone olun. Abone
Call me back. More fabulous than ever.
olun.
Abone olun. Abone olun.
Arkadaşlar ilk maçımızda 9. olduk. Bu sefer kazanacağız değil mi? Değil mi? Değil mi Deniz?
Hı hı.
Deniz tontiş.
Look at my fabulous wings. I can't even.
Şu Rafa tek atamadı.
Call me back. More fabulous than ever.
Hayır. Arkadaşlar Angelo çok kötü değil mi? Değil mi?
Evet.
Yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz. Hadi Deniz. Yeneceğiz, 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 yeneceğiz.
I'm here to play. Get out of my way.
Arkadaşlar sizin de desteğinizle yeneceğiz. Değil mi Deniz? Bunların çok büyük katkısı var bu işte.
Hemen şöyle 8 biti öldürelim.
I'm buzzing, baby.
8 biti öldürdük arkadaşlar. Hemen şu kutuları da alalım arkadaşlar.
Let's do this.
Arkadaşlar Brock geliyor. Brock'a lan oyun dondu.
Oh, no, you didn't.
Hayır.
You got served.
Tamam.
Oh, I'm fierce and I'm fly.
Arkadaşlar tek Brock'la ben kaldım. Brock'un çok az canı kaldı ve Brock'u öldürdük. Çak. Hemen şöyle 8 açalım. Ender çıktı.
Watch out, here I come.
Şeyle oynayalım, Spike'la. Da Spike'la oynamayalım.
Feel the surge!
Bununla oynayalım.
It's party time! Feel the surge!
Kızıl Şövalye Shorts oynayacağız arkadaşlar.
Woo!
Hemen şuradan Leon geliyor.
Take it easy, bro.
Hemen şu kutuları da alalım. Arkadaşlar ben oynarken siz de abone olmayı unutmayın.
Drink up. I'm all out of juice.
Arkadaşlar öldük. Ama görev tamam. Hemen şöyle şunları alalım arkadaşlar. Açalım, Ender çıktı. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.